Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nur. Bugün sizinle birlikte kuzenimle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Merhaba Debatı.
Merhaba.
<laughs> Mer merhaba. Arkadaşlar, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Ben diğer adamlar gibi like dilenmiyorum kesinlikle. Değil mi Batı? Batı katil beni gebertti. Çok rahatım. Oğlum biz niye böyle konuşuyoruz ha? Arkadaşlar bakın. Dururururututut. Mahmut, look at my shoes green for. Bakalım bizimki ne yapıyor? Wanted Friends. Batı, Wanted Friends niye yaptın adını?
Arkadaş aranıyor.
Atlasana.
Hayır abi. Uğur tabletimi ellemeyez.
Aha. Tıkıdı vur boytan. Batı konuş biraz ya.
Şu anda acayip odaklandım. Aa!
Aa. Aa. Batı Şerif öldü galiba, ölmemiş.
Hayır, şerif değil o bir, o bir kahraman.
Kahramandır. <laughs> Batı arkanda biri var ve ben onu izliyorum.
Katil değil, katil.
Batı katil geliyor, katil geliyor. Batı katil şu an sizinle oraya geliyor.
Tamam, ben de saklandım işte.
Katil Batı yanında. Bak işte o keltoş adamın orada.
Benim varlığımdan haberi var mı sanıyorsun sen onun? O galiba şerifmiş ha.
Geberdi. Geberdi.
Ben.
Geber yaz. Geberdi yazdı.
Geberdi.
Batı. Batı hadi gel. Ha süt bas, süt bas.
<laughs> Süt bas. Mil bas.
Batı. Batı hadi şimdi gel bir benim takip et. Şimdi videoya merhaba diyelim, hadi gel.
Merhaba. Arkadaşlar ben kendi gizli bölmeme çekiliyorum.
Hayır Batı bak şöyle.
İyi akşamlar. Kendi gizli bölmeme çekildim ben.
Merhabalar.
Sürekli sen şeyde
Pazar günü ziyaret ederim.
Gel bak dışarıya çıkalım.
Bir tane adam sürekli beni takip ediyor şu anda. Ondan şüphe.
Senin arkandaki mi?
Aynen ya, bak bu benim şimdi dolanıyor.
Kıvırcık saçlı mı?
Hayır.
Kim?
Bak o saçlı.
Hadi yatıyoruz. Batı saat on bir.
Batı bakon saçlı benim.
Ha o.
Kim yedi lan? Uğur bitirdin mi bunları? Sen bitirdin.
Hayır ben, ben değil.
Batı da yedi.
Aferin diyecektim vallahi Uğur bitirseydin ha. Bir şey yememişsin sen bugün.
Ya ben oraları hiç göremedim işte ya. Of, neyse. Videoda izleyeceğim abi. Ben hiçbir şey göremedim, eğlenemedim çok. Ben sadece
Batı yatıyoruz. Onu ver.
Beş tur bitsin baba.
Hadi bitir turu.
Ne yaptım biliyor musun? Açtım, direkt koştum. Buradan çıktım. Musluğun cam, mutfağın camından seni çektim. Ben aslında camdan seni
Katil yok mu ya?
<laughs> Galiba katil zortladı bir yandan.
Katil galiba, katil diye bir katil diye birisi yok.
Ya arkadaşlar, videonun başında ne demiştim size? Eğer bu kadar cinli köyün üstünde bundan da korkmazsa bir şeyler biliyordu dedim. Bir şeyler bilmiyormuşsun kardeşim. Bu gizem, bu gizem hiçbir zaman çözülemeyecek. Araştırmaya devam edin.
Yumurta sepetimde olmasın.
Katil varlığını unutma.
Ne yazdın?
Yazdım ki katil varlığını unut.
Ne yazdı adam?
Nasi.
Var diğerini yazdı. Sanayi.
Sanayi ne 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 ne. Sanayi Bakanlığı ne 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 ne.
Gerçekten bu
Vallahi. Ay çok kötü öldüm. Al bak çabuk.
Ya orada adam önüme geçti ya.
Tur bitti. Görüşürüz arkadaşlar.